Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Piker kırk dört. Bugün sizlerle beraber e, soru cevap yapacağız. Şu an neden Adana oynadığımı çok sorgulamayın. Arkaya yoğunluk koydum valla. Şimdi burada e, soru bana kırk beş tane yorum gönderdiniz. Yani kırk beş tane soru gö-, söylediniz, gösterdi, gö-, gönderdiniz. Bak dilim karıştı ya heyecandan. bin beş yüz abonede soru cevap demişim. Olmaz böyle soru cevap yani, keşke demeseymişim ya. Neyse beyler, sorulara geçiyorum. Fatih otuz dört Etever demiş ki maaş kaç ayıptır sorması çok merak ediyorum reis demiş. Reis dememiş, onu da ben diyeyim yani. Maaş beyler, şimdi YouTube'dan aldığım maaşı söyleyeceğim. bin beş yüz T L beyler, af aylık.
Benim paramın önüne.
Baba Gir Bey, Baba G bir X demiş ki troll yapmak için üst hesaplarını nereden alıyorsun ya da başka hesaplara açıp param yatırıyorsun. Şu, şu an eskiden hesapları ben hallediyordum, ben kasıyordum. Şu an ama hesapları siz bana Discord üzerinden veriyorsunuz ve trolleri yapınca direkt çıkıyorum beyler. Biliyorsunuz zaten, hesabı veren çok kişi biliyor. Atlas Eren Beyazoğlu video atma sıklığı artırılabilir mi? Şu an maalesef böyle ama son, e, bu okul açılana kadar böyle de iyi gidecek yani. Böyle devam etmeyecek. Biraz hızlanacak, sonra düşecek yani sıklık, yine video atma sıklığı. Snowy Freeze demiş ki aynı içeriklerden sıkılmadım mı? Aynı içeriklerden sıkılmadım değil yani, her gün eskiden mesela gidiyordum adamların eğitimini bozuyordum, alım bozuyordum, adamlara abuse atıyordum, oyun çökertiyordum. Şu anda oyun çökertiyorum. Şu an ama daha farklı farklı trollerim var. Adamları kandırarak J J çektiriyorum. Adamları troll ya bayağı trollün şu an troll kelimesini harbiden çok efsane bir şekilde kullanıyoruz. Şu anki trollerimizi biliyorsunuz yani, o kadar off bir adamı or bir yaptık yani. Daha birkaç abonede kameranı açarsın demiş Miraç Reis. Abi kaç dakika abonede kameramı açarım? on K, beş K şu an aklımda yok. Efekan neden, niye Trakya'dan çıktın diye soru sormuş Efekan. Efe Trakya'dan yani agresiftim reis yani, çoğu üst yönetimle aram çok iyi değildi. Ana bacı ana bacı gire gire ben de çıktım yani. Devrimde de yani olmaz böyle, sıkıntı yok. Hangi şehirde yaşıyorsun demiş. Hangi şehirde yaşıyorum? İstanbul'da yaşıyorum. Yuan on dört K iki ve demiş ki maaşın on K mı? Kanka maaşım on K değil yani. Normal aldım maaş falan. Furkız Armut Forkız R B L X demiş ki ilk oynadığın asker kampı demiş. İlk oynadığım asker kampı V T F'ydi. Park Zillan demiş ki Y T B Roblox'a başlaması nedeni neydi? Roblox'a zaten iki bin on sekizde başladım. Çok hatırlamıyorum. YouTube'a başlama amacım da trolleri yapıyordum ve yani bazı troll kanalını gördüm. Garam Maramcılar Derneği. Dedim bu çocuğu dedim ben daha iyisini yaparım dedim ve daha iyisini yaptım yani, görüyorsunuz. Lan A demiş ki neden To'yu bu kadar sevmiyorsun? To'yu sevmiyorum. Ee, şey direkt kampları sevmiyorum. To'yu da sevmiyorum. Tho da çok kötü bir kamp. Yani kamp oynayacaksanız Tho oynamayın beyler. Tabii karışım, ben karışma hakkım yok ama Ben T O'yu önermiyorum oynamanızı. Direkt kamplar oynamanızı önermiyorum ama eğer kamp oynayacaksınız T O'yu hiç önermiyorum. G B C kampları seviyor musun demiş. Yani kamplardan nefretim en üst seviyede. Kamplar sizin zamanınızı çalıyor. Yani bir gün o gidersin off beş olursun, komutan olursun, off on mareşal bile olursun, tık bir anda in-, inersin oradan, o rütbenden. Kaos Emir otuz bir demiş ki Kral ilk YouTube'a nasıl başladın? Buraya seni atan neydi? YouTube'a ilk videosu, YouTube'da ilk troll videosu ile mi başladın? YouTube'a evet ilk troll videosuyla başladım. Daha önceden daha önceden kanalım vardı da onlar çok boş iş. Bunları da söylemek istemiyordum. İlk troll videosuyla başladım. İsimsiz adam bin dört yüz elli üç demiş ki neden B T F bu kadar sevmiyorum ve neden troll yapıyorum? Troll yapma sebebim yani dediğim gibi daha kö-, daha kötüsünü yapan bir arkadaşımız vardı. Onu gördüm. Ben bundan daha iyisini yaparım dedim. Bir de troll yapmamın çok bir sebebi yok yani, zaten kötü bir oyun. Yani bunu oynayıp ne yapacağım? B T F'yi sevmeme sebebim de B T F'de yani görebileceğiniz en iyi, en fazla free, en fazla o bu. Ya ben anlatayım, şöyle bir şey anlatayım. Ben B T F'de H K K'ydım. H K K'da da üstüm yani üst rütbedeydim. Biz fil olarak H K K'nın girdi yani on kişi geziyorduk. O zamanlar da B T F'de on kişi kimse gezemezdi. Yani H K K'yı bildiğim ben yönetiyordum. Sonra ben R'deydim, mahkemede dava edilmişti. Orada or bir çekildim. Sonrasında bu Fuygocu mu ne? Maymun bir arkadaşımız var. SWAT Cybers amuca mı ne? Çok hatırlamıyorum, doğru galiba dediğim. Bu dedi direkt bana rütbemi geri verdi. Yani geri verdi. Direkt, hatta direkt geri verdi. Yani geri geri vereceğini söyledi. Bir baktım rütbemde duruyordu. Zaten ondan sonra fark edilip rütbem gitmişti yani. Ama da hiçbir şey demediler yani. Adam sikinde değil kimsenin. Adamlar free falan engellemiyor. Forskin elli altı e, hedeflerin nelerdi diye soru sormuş. Hedeflerim şu an bir, ilk de bir hedefim yoktu. Ondan sonra bir e, zaten elli, altmış, yetmiş izleniyordum. Bazen yüz oluyordu, bazen iki yüz oluyordu. Ondan sonrasında yani bir hedef falan kurmadım açıkçası kendime. Hiçbir zaman hedef kurmadım. İlk de bin beş yüz abonede şey olacağım demiştim. Hedef budur yani. Babaannen elimde demiş terörle ba- bağlantım var mı? Yok. Kesinlikle yok yani. Mert Kadir Korkmaz demiş ki B T'den neden çıktın? B T yani hakkım verilmedi. Ben de ayrıldım yani ortaklıktan. Kendi odamı da aldım yani, çıktım yani. Evet arkadaşlar, o zaman video bu kadardı. Ee, Soruları çoğu bütün merak ettiğin soruları cevapladığımı düşünüyorum. kırk beş tane soru cevapladım. Yani hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.